Uzun bir aradan sonra Gaziantep'te yoğun kar yağışı bastırdı. Yaklaşık 3 saattir inanılmaz sağanak kar yağışına teslim olduk. Sürücüler yollarda trafik ilerlemeyecek şekilde tıkanmış durumda. İleride bir trafik polisi var. Yalnız bir işe yaradığını söyleyemem. <laughs> Evet, insanlar araçlarına mağdur. Üniversite bulvarındayız. Gördüğünüz gibi trafik felç olmuş durumda. Belediyenin herhangi bir aracı yok. Şurada bir tuzlama aracı var arka tarafta, onu görebiliyoruz. Yoğun kar yağışına teslim oldu şehir. Evet, bir tane trafik polisi var. Trafik polisini çekebilir misin? Trafik polisi orayı açmaya çalışıyor ama tek başına yeterli değil gibi. İnsanlar otobüslerden inmişler. Şu anda yürümeyi tercih ediyorlar çünkü eve gitmek büyük mesele. Biraz soralım. Bir durdursana. Gel abi gel. Geçemeyeceksin zaten. Vatandaşa sormak istiyorum.
Hazırlıksız yakalandı diyebiliriz aslında. Yani dün akşamdan itibaren uyarılar yapılıyordu.
Evet.
Ona rağmen trafik kilitli.
Kaç saattir yoldasınız şu anda?
Yaklaşık 4 saattir yoldayım.
Evet.
3 saattir bu istikametteyim.
3 saatten beri yoldayız ya. Böyle belediye olmaz olsun ya.
Allah hocam, üniversiteye kadar kapalı şu anda.
Lanet olsun belediye.
Peki kaç saattir yoldasınız?
6 saattir.
Dünden bir söylenti vardı. Vali de uyarmıştı.
Sayın Belediye Başkanı her şeyimize hazırlık dedi. Ben 3 saattir mesaj yazdım. Bir evler yolundayım. Tam 3 saat oldu abi.
Peki buradan nasıl çıkmayı düşünüyorsunuz şu anda?
Ben abi şurada bir yere park edip Karataş'a yere gideceğim.
Üniversiteye kadar kapalı görünüyor yol.
Her taraf kapalı. Bak depom fulldu, depom sıfıra indi. Allah bu Fatma Şahin'i bildiği gibi etsin. Şu Antep'ten Antep kurtulur inşallah. Ayrılırız da bu Fatma Şahin'den kurtuluruz.
Yoğun kar yağışına teslim olduk. Ne düşünüyorsunuz? Belediyenin çalışmaları yeterli mi sizce?
Hiç yeterli olmuyor abi.
Şu anda kaldırımdan gitmeye çalışıyorsunuz.
Zorla.
Zorla.
O da zor zora.
Peki ne kadar süredir yoldasınız şu anda?
Bir iki saatten beri yoldayım.
Belediyenin çalışmaları yeterli mi?
Vallahi yetersiz. Halimizi görmüyorsunuz. 3 saattir yolda eve gidemiyor.
Ne tarafa gideceksiniz şu anda?
Akkent'e gideceğiz. Çarşıdan çıktık. Bütün yollar kapalı. Burayı deneyelim dedik. Burada da 3 saattir bekliyoruz.
Peki bu yoğun kar yağışına önlem alınabilir miydi?
Bence daha önceden bir tuzlama işlemi yapılabilirdi.
Saat 5'ten beri gelmeye çalışıyoruz.
Kaç saattir yoldasınız?
Saat kaç oldu o kadar farkında değiliz yani. 3,5 saat.
Peki buna bir önlem alınabilir miydi?
Her zaman. Her zaman bir önlem vardır, çözüm vardır diye düşünüyorum. Okullar tatil edildiğine göre bir gün önceden demek ki bu da tahmin ediliyormuş.
Berbat durumdayız.
Peki önlem alınabilir miydi?
Net alınabilirdi.
Tabii ki alınabilirdi. Sabah
Vali geceden tweet atmış, okulları tatil etmiş. Demek ki belediyenin de tuzlaması gerekiyordu.
şov yapıyorlardı. Bütün araçlarını piyasaya çıkarmış şov yapıyorlardı ama şu anda kimse yok piyasada.
Ya düşünsene, geceden vali tweet atıyor, okulları tatil yapıyor. Bunun böyle olacağını biliyor. Demek ki belediye bunu bilmiyordu. Yani öngörmüyordu.
Evet.
Valiyle birlikte çalışmıyorlar ki bu tuzlama yapılmıyor yani.
Koordinasyon eksikliği var diyorsunuz.
Net, net.
Hiçbir şey yok yani. Bu çok açık bir şekilde ortada.
Peki. Karla mücadeleyi yeterli buluyor musunuz?
Hayır hocam.
Belediye önlem alabilir miydi?
Tabii ki. Ya böyle bir şey olamaz. 5 saatten beri yoldayız.
5 saattir yoldasınız.
Aynen.
Bir tane trafik polisi var. Ve diğer vatandaşlar buraya yardımcı olmaya çalışıyor. Evet, trafik polisiyle <laughs> ortak, evet, polisle ortak çalışma halinde. Arkadaşlar siz yardımcı olmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Yeterli buluyor musunuz belediyenin çalışmalarını?
Yok.
Karla mücadeleyi yeterli buldunuz mu?
Yok.
Şu anda gördüğümüz kadarıyla trafik polisine yardım ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir vatandaş olarak tramvay da <laughs> yolda kalmış durumda.
Evet.
Tramvay ilerleyemiyor şu anda. Çok güzel. Orası da sıkışık. Mücadeleyi yeterli buluyor musunuz?
Abi yok ya, nerede gözünü seveyim senin ya, şu halimize bak. 4 saatten beri ben Kemal Bayındır'ın oradan buraya gelebildim. 4 saat.
4 saatten beri yoldasınız.
4 saatten beri.
Peki yakıt masrafınız ne oldu 4 saatte? Onu da hesaba katıyor musunuz?
Vallahi çeyrek depo mazot vardı. Biterse burada kalacağım herhalde. Gözünüz görmüyor mu? Kulağınız duymuyor mu babam?
Karla mücadeleyi yeterli buluyor musunuz?
Efendim?
Belediyenin karla mücadelesini yeterli buluyor musunuz?
Şu an Suriyeliyim, biraz Türkçe az konuşuyorum.
Burayı görüyorsunuz. Bugün ben organize sanayiden çıktım kendi arabamla. Kalyon'a kadar geldim. Bir tane kar temizleme aracı görmedim. 2 gündür zaten karın geleceği belli. Mesela burada normal bir zamanda bir tane bakan, milletvekili, herhangi bir politika insanı gelse buralarda bu ışıklarda tamamen 10 metrede bir polis. 10 metrede. Şu an bakın orada 3 tane 4 tane tramvay sırf burası böyle diye gelemiyor. İçerisi hınca hınç dolu. İnsanlar artık nefessiz kaldığından dolayı maskelerini indirdi. Pandemi güya. Yani görüyorsunuz işte, yani hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Peki önlem alınabilir miydi bu kar yağışı için önceden?
Abi önlem alınamaz mı? Hadi ya en kötü geçiyorum. Hadi kar yağışına bir şekilde trafik var, araç yetişmedi falan da. Şimdi şurada mesela siz de görüyorsunuz. Bir tane trafik polisi olsa burası böyle mi olur? Şurayı bir düzenlese, en azından tramvaylara geçiş izni verse. Yani çok bilmiyorum. Maalesef çok yazık yani. Gerçekten çok yazık. Bıraktım ben de aracı oraya park ettim. Zaten yol ilerlemiyor. Tramvaya bineyim dedim. Tramvaylar bakın mesela hınca hınç dolu. Çekin, görüyorsunuz. Araç yolu kapattı diye 40-45 dakikadır bu tramvaylar burada bekliyor mesela. Bir tane polis yok. Bir tane şurayı düzenleyecek polis yok. Bir tane kar temizleme aracı yok. 2 gündür beri bekleniyor ki bugün okul tatil edildi.
Peki kaç saattir yoldasınız?
İnanın ben 4.30'da organize sanayiden çıktım. Şu an saat...
Ne kadar yürüyeceksiniz şu anda?
Şu an üniversitenin o ilerisine kadar yürüyeceğim.
Şeyden beri yürüyorum bu arada. Masal Parkı'ndan beri yürüyorum. Saat 9. 5 saattir yoldayım.
Yardımcı mı olmaya çalışıyorsunuz?
Evet, yardımcı olmaya
Karla mücadele ekipleri yetersiz kalıyor galiba.
sanırım.
Trafik polisleri de yetersiz.
Maalesef.
Peki ne düşünüyorsunuz? Önlem alınabilir miydi?
Vallahi önlem alınabilirdi ama herkes arabayla çıkmasa daha iyi olurdu.
Ama tam akşam saatine, iş dönüşü saatine geldiği için.
Akşam saati ama otobüsleri veya da tramvayları kullanmaları daha mantıklı olurdu. Yani bu kadar aracın çıkması bu kadar trafiği engelliyor ve insanların eve gitmesini bayağı bir etkiliyor. Tuzlanma sabahtan yapıldı ama bilmiyorum hani ne kadar yapıldı ne kadar yapılmadı. Biz de çalıştığımız için dışarıyı görmediğimizden dolayı biraz ister istemez. Yani burada bütün herkes arabalardan inip herkese yardımcı olmaya çalışıyor.
Karla yapılan mücadeleyi yeterli buluyor musunuz?
Vallahi görüldüğü gibi hiç yeterli bulamıyoruz şu an.
Kaç saattir yoldasınız?
3 saattir yoldayız. Eşim organize sanayiden geliyor, ben Güvenevler'den geliyorum.
Peki.
3 saattir yoldayız.
Peki önlem alınabilir miydi?
Alınabilirdi ama ondan ziyade keşke şurada bir çorba falan dağıtsalar. Millet şimdi açtan ölüyordur burada yolda.
Görüntülerimiz mecbur çok titriyor. Karla mücadeleyi yeterli buluyor musunuz?
Sizce yeterli mi abi?
Yani yeterli bir şey göremiyoruz.
Karla mücadeleden ziyade trafik berbat yani.
2,5 saattir buradayız.
2,5 saattir yoldasınız.
Aynen.
Peki önlem alınabilir miydi?
Muhakkak alınabilirdi.
Önlem.
Ne tür önlem alınabilirdi?
En azından tuzlama yapılabilirdi. Tuzlama yapıldığını görmedik.
Çoğu insan da tedirgin oluyor, konuşmak istemiyor. Şu anda inanılmaz bir tipi ve beni çekiyor musun? İnanılmaz bir tipi var. Saatler 9 civarı. 4-5 saate yakındır. Sağanak şekilde kar yağıyor arkadaşlar. İnsanlar yollarda, çoğu insan aracından inip yürümeyi tercih ediyor. İnanılmaz soğuk hava. Hatta çok uzak mesafelere bile yürüyen insanlarla karşılaştık. Yani biz kendi üstümüze düşen görevi yapmaya çalışıyoruz. Gazeteci de değiliz ayrıca. Onu da söyleyelim.
Burada genelde kar yağmadığı için herkes yazlık lastikle yakalandı. Yani ortada bir mücadele yok çünkü.
Yetkililer tarafından bir önlem alınabilir miydi?
Vallahi önlem alınsaydı herhalde burada olmazdık da yani vatandaşların da büyük şeyi var yani. Nasıl söylesem herkes yazlık lastikle yakalandı, hazırlıksız yakalandı, evet.
Hazırlıksız yakalandı. Ne kadar süredir yoldasınız?
Ha 2 saat oldu yani.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.